Arkadaşlar hakimlik puan hesaplamada yapılan yanlışlardan bir tanesinin üstüne vurgu yapacağız. Biliyorsunuz ki yüz tane sorumuz var. altmış beş ortak alan, otuz beş tane de idari, adli ya da avukatlık olan diğer alanlar. Buradaki altmış beş sorunun otuz tanesi genel kültürken otuz beş tanesi alan sorusu. Geriye bir otuz beş soruluk daha alan sorusu kalıyor. Yani toplamda alan sorusu biliyorsunuz ki yetmiş tane. yetmiş alan sorusundan seksen puan alıyorsunuz. otuz genel kültür sorusundan yirmi puan alıyorsunuz. O yüzden katsayılar farklı. Yani siz netinizle sıfır nokta altı yüz altmış altıyı çarptığınızda genel kültür netinizle, e, genel kültürden alacağınız ham puanı yetmiş tane soruluk olan alanda ister buradan ister buradan bir nokta yüz kırk ikiyi çarptığınızda netinizle arkadaşlar alan bilgisindeki puanınızı hesaplamış oluyorsunuz. Bu iki netinizle çarptığınız katsayıları topladığınızda toplamdaki ham puanınızı ortaya çıkarmış oluyorsunuz arkadaşlar. Burada netin tamamının hesaplanması kesinlikle bize hata veriyor. O yüzden genel kültürle, e, alan bilgisini ayrı ayrı hesaplamamız gerekiyor. Tabii ki standart sapmalar, e, genel kültür ve alan kısmında farklı durumlar getirebilir. Bir tane örnek yapalım arkadaşlar. yirmi netiniz var genel kültürden. sıfır nokta altı yüz altmış altı ile çarptık. on üç nokta otuz iki puan geldi genel kültürden size. elli iki netiniz var alan bilgisinden. bir nokta yüz kırk iki ile çarptık. elli dokuz nokta otuz sekiz puan geldi alan kısmından. yetmiş iki nokta yedi ham puan almış oldunuz arkadaşlar. Arkadaşlar adli hakimlik sınavındaki analizimizi şu şekilde yapabiliriz. Sıralamanız, aldığınız puan ve standart sapma. Bu veriler iki bin yirmi verileri. iki bin yirmi verilerine göre doksan puan alan kişi yüzüncü olmuş, seksen yedi nokta dört alan kişi dört yüzüncü olmuş, seksen dört buçuk alan kişi bininci olmuş, bin yedi yüzüncü olan seksen iki nokta yedi almış, iki bininci seksen iki almış ve iki bin dört yüzüncü ki bize burası önemli seksen bir nokta on altı almış. Puanlar çok milimetrik oynamalara sahip olabilir. iki bin yedi yüzüncü seksen nokta altı, iki bin dokuz yüzüncü de seksen nokta bir almış. iki bin ile üç bin arasında bir, bir buçuk puanlık bir oynama olduğunu ve büyük bir yığılma olduğunu görebiliriz. Bizim buradaki analizimiz doğrultusunda sizin kaç puanla, e, sınavı kazanabileceğiniz tahmininizi yapmak isteriz. Çok da yanıltıcı bir, e, süreç içerisinde olmak istemiyorum ama arkadaşlar bu sene biliyorsunuz ki iki bin dört yüzüncü mülakata çağrılacak.
Siz eğer geçen sene sınava girseydiniz seksen bir nokta on altı civarında bir puan alarak mülakata hak kazanmış olacaktınız. Ancak bu tabii ki standart sapmalı puan. Geçen sene bu aralıkta beş altı civarında standart sapma gelmiş. Yani geçen sene yetmiş altı yetmiş yedi civarında ham puan alan kişiler burayı yakalamış ve bu sınavı kıl payı kazanmış. Hatta iki bin on dokuz yılında yetmiş yedi yetmiş sekiz bandında ham puan alan kişiler bu sınavı kazanmışlar arkadaşlar. E, daha doğrusu iki bin dört yüzüncü olmuşlar. Geçen seneki puan biliyorsunuz üç bininci olmanız gerekiyordu. iki bin on dokuzda da üç bininci olmanız gerekiyordu. Şu an bu yıl için iki bin dört yüzüncü olmanız gerekiyor. Biz de son iki yılın iki bin dört yüzüncüsünün puanı üzerinden bir yorum yapıyoruz. O yüzden sizin ham puan olarak yetmiş altı yetmiş yedi bandında geçen sene alsaydınız ya da daha önceki sene yetmiş yedi yetmiş sekiz bandında alsaydınız sınavı kazanıyordunuz. Ham olarak söylüyorum. Arkadaşlar bu sene ne olur? Bu sene bu yetmiş altı yetmiş yedi bandındaki ham puanların biraz daha aşağıya düşmesi söz konusu olabilir. Standart sapmalı puanın tahmin edilmesi çok sağlıklı görünmüyor. Ben o yüzden geçmiş yıllarda standart sapmalı puanın bir aşağı bir yukarı tahmin ediyordum. Ancak bu sene genel kültür, genel yetenek kısmındaki zorluk standart sapmalı puanda bana tahmin yapmama konusunda e, bir fikir verdi. O yüzden ben ham puan konusunda bir tahmin yapacağım. Tabii ki arkadaşlar yaptığınız tahminler size en azından hani bir e, heyecan verir, bir öngörü kazandırır diye. Yoksa hani biz burada puan şu olur, şurada kapatır gibi bir şey söylemiyoruz. yetmiş altı yetmiş yedi bandında geçen sene ham alan kazandığına göre bu sene arkadaşlar sınavın zorluğu e, da dikkate alarak bir iki puan düşme ihtimali olabilir. O zaman ben tahminimi söyleyeyim. Ham puan olarak yetmiş dört ila yetmiş sekiz arasında değişkenlik gösterebileceğini düşünüyorum. Diyeceksiniz neden bu kadar aralık? Düşme ihtimali olduğu kadar çıkma ihtimali de söz konusu. Arkadaşlar yetmiş dört en az yetmiş dört olacaktır diye düşünüyorum. En fazla da yetmiş sekiz olacaktır. Bunlar ham puan arkadaşlar. Tabii ki ben de yanılabilirim. Bu da bir ihtimal. yetmiş dört yetmiş sekiz bandında olacağını düşünüyorum. Bir de arkadaşlar size şöyle bir tavsiyem var. Özellikle videonun başında ham puanınızı nasıl hesaplamanız gerektiğini söyledim. Öncelikle ham puanınızı hesaplayın. Bu aralıkta mısınız? Bakın. İnşallah tabii ki yetmiş sekizin üstüdür. Ee, ve ihtimali benim hesaplamama, benim tahminime göre e, öngörebilirsiniz. Ama şu yetmiş dört tabii ki çok aşırı umutlanmasın. Belki e, bu sene yüksekte de kapatabilir. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. yetmiş dört yetmiş sekiz benim tahminim. Biraz açık bir tahmin. yetmiş altı yetmiş yedi de diyebilirdim. yetmiş beş yetmiş yedi de diyebilirdim.
Arkadaşlar az önce bir tahmin yaptık. yetmiş dört yetmiş sekiz bandında ham kapatacağını düşündüğümüzü söyledik. Burada bu tahmini söylerken neden ham puan üzerinden yorum ve tahmin yaptığımızı burada daha iyi anlayacaksınız. iki bin yirmi bir, iki bin yirmi yani geçen yılın sınavına göre elli sekiz alan on altı genel kültür yapmış olan birisi yetmiş altı nokta doksan beş ham puan alıyor. elli bir alan yirmi sekiz genel kültür yapmış birisi de yine yetmiş altı doksan beş ham puan alıyor. Ancak geçen sene bu iki neti yapıp hamları eşit olmasına rağmen genel kültürü daha yüksek olan kişi beş buçuk sapmayla seksen iki buçuk almış, seksen iki nokta elli bir. Genel kültürü daha düşük olan kişi, bakın aynı ham puan, dört nokta sekiz sapmayla seksen bir nokta sekiz almıştır. Yani siz yetmiş dört ham alıp kazanabilirsiniz. Çünkü sapmanız buradan dolayı ya da farklı sorulardan kaynaklı, örnek veriyorum ceza muhakemesinde özel bir sapmanız vardır, o yüzden yüksek almışsınızdır. Sapmanız daha yüksek olur. Başka bir yetmiş dört ham alan arkadaşınıza göre siz kıl payı kazanırsınız, o da bir puanla kaçırabilir. Yani siz yetmiş beş ham alıp kaybedebilirsiniz. yetmiş dört ham puan alan kazanabilir. O yüzden yetmiş dört yetmiş sekiz ham puan tahminimizi bu şekilde yukarıdaki örnekle daha net açıklamış olalım. Eğer ki normal sapmalı puan tahmini yapacak olursak birçok arkadaşımızın puansal olarak yanıltmış olabileceğiz. Özellikle bu seneki sapmaların da çok farklı olabileceğini düşündüğümüz için arkadaşlar böyle bir tahminde bulunduk. Ben yetmiş dört yetmiş sekiz dedim. Umarım yakalarız ama yakalayıp yakalamamanın ötesinde dediğim gibi sınav bitmiş artık. Bu saatten sonra ben böyle yorumlar yapmakta çok bir sorun görmüyorum. En azından size yardımcı olmak adına umarım sizi yanıltmış olmam. Videonun sonunda da şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Biz burada bir e, videonun başında herkese yönelik bir e, puan hesaplama sistemi söyledik. E, ancak videonun sonuna kadar adli hakimlik analizini yapmış olduk. Şimdi şu sorulacak: idari hakimlik ve avukatlık için analiz yok mu? Arkadaşlar idari hakimlik ve avukatlıktan biliyorsunuz ki yüz kişi alınıyor. Alımın çok az olması nedeniyle bu analizin yapımı çok daha zor. İkinci bir durumda arkadaşlar elimizde yeteri kadar geçen seneye ait idari hakimlik ve avukatlık verisi yok. Elimizde çok fazla adli hakimlik verisi olduğu için bu analizi çok daha rahat yapabildik. E, o yüzden idari hakimliğe ve avukatlığa girecek arkadaşlar kusurumuza bakmasınlar, bizi affetsinler. E, bu e, başı onları da ilgilendiriyor ve yardımcı olacaktır. Ama videonun tamamı daha çok adli hakimlik öğrencilerini, adli hakimliğe girenleri ilgilendiriyor.
Umarım e, bu analizimiz faydalı olmuştur arkadaşlar. Özal Hoca olarak, Yetki Uzem olarak e, bu analizin faydalı olmasını diliyoruz. Herkese sınavda e, arkadaşlar e, daha öncesinde başarılar dilemiştik. Burada da inşallah e, sonuçlar açıklanana kadar e, size birazcık sabır diliyorum. İnşallah güzel puanlarınızı, güzel haber, e, güzel haberlerinizi bekliyorum arkadaşlar.